Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun sekiz yüz elli altmış üçüncü günündeyiz.
altmış üçüncü gününde.
Karıştırdım yine.
Evet, yine Çan'dan selamlar herkese.
Aynen, bugün de buradayız. Yarın Çan merkeze gideceğiz. Oradan da herhalde devam ederiz.
Evet.
Öyle çamaşırları hallettik.
Katladık, yerlerine koyacağız şimdi.
Şöyle. Yani hanım halletti. Yorganı da sonra geçireceğiz. Karavanda. Öyle. Yerleştirmeye çalışıyor kendisi.
Hı hı.
Biraz dar bir ortam ama.
Evet.
En azından mutluyuz. <laughs>
Evet. Mutluyuz tabii ki. Her zaman.
Öyle uğraş. Çevreyi göstereyim ben. Evet, şura yol. Yol var. Çanakkale hmm, Çan yolu mu artık? Nereye? Buradan gideceğiz. Yenice mi? Oraydı. Kaz Dağları'nın kenarından öyle yola devam edeceğiz. Deniz abilerin karavan. Daha önce görmüşsünüzdür büyük olasılıkla. Bu da bizim Tostos. Öyle. O da burada. Yaz lastiği taktırınca çıkmamış yokuşu. Şurada bir yokuş var. Ben de zorlamadım, çok dikti. İleriyi de bilmediğimden dur, durdum. Şurada da inekler var. Tombiş tombiş. Öyle. Böyle bir manzara. Kendinize iyi bakın. Buradan Akçay'a gideceğiz işte. Yarın Çan'a uğrayacağız. Oradan ilerideki ilçeye uğrarız. Ee, oradan Akçay'a doğru devam edeceğiz. Bakalım. Yolda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.